Yerimi bayağı iyi
Al bak.
Lan nereye gidiyor?
Alp.
Heh.
Sakin şu an.
<laughs> Tamam.
Bak gene, gene
Rahat ol.
Oğlum hepinizin
Bir an sandım.
siyah hata verdi.
yüreğine indirdim lan.
<laughs>
Eyvallah. <laughs>
Beyler siyah hatası verdi.
Ne yapıyorsun oğlum, kendine gel ya.
Vallahi, aha. Aldılar silahını. Al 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 çatış al çatış.
Aha. Ya bir bak.
I need a weapon.
Var ya araya gelmişler diyor. Oynayın.
Dur şu an şansı üç kill aldım dur. Dur reload diyelim elim ayağım titriyor.
<laughs>
Help!
Lan mermim bitti.
Don't give up.
Ah be.
Your teammates can still recall you.
Selamlar selamlar chat. Herkese iyi geceler.
Burada dinlenelim ya.
Dur bir dakika ben de şeyi açayım.
Aga bir şey söyleyeceğim.
Tamam bomba.
dört kişiye daldım.
Help!
Oynamayın ha.
Sonra öldüm.
Mükemmel ya.
Oğlum siyah ya.
Kitim yok. Az bir bekleseniz abi oynamadan.
Diğer maç uyandırın beni.
Beyler her yer simsiyah.
Daha geliyor beyler.
Diğer maç uyandıralım mı seni?
Adam.
Help!
Ha.
Ha, anladın sen beni.
Watch out!
Çekiyor bir de ya.
Kanka o adam nasıl çıkıyor oradan oraya? Ha?
Acaba aynı yere gelsem mi diye düşünüyorum da.
Buradan girdi.
Marked a location.
Girdi girdi. Bırakma kanka gelsin.
Şerik hoş geldin kardeşim.
Kit var mı kit?
İtem yok kanka.
Savaşıyor.
K dokuz diye isim oldu.
Help!
Lan oğlum.
Benim canım yok, tutacağım zaten.
Kanka sen süpersin.
Ya bir dur ya kardeş.
Aleykümselam Fatih abi hoş geldin.
altmış mermim var ha.
Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz chat. Nasılsınız? Keyifler nasıl?
Kanka oyna oyna gelmesin buraya.
Adam geldi.
Abi şurada bir can lazım ya.
Kanka hiçbir
Geldim beyler.
Oraya geldiler.
şeyimiz yok, farkında mısın?
Hı?
Hiçbir şeyimiz yok, farkında mısın?
Hiçbir şey yok kanka, adamlarda da yokmuş ya.
Beyler info nerede?
Arka geldi.
Bak şurası şurası.
Marked a location.
Tam baydım onu.
Şimdi geldi beyler.
Bu adam çok iyi.
Sargıdayım bir.
Burayı da baydım.
Helal.
Bir saniye şöyle şuradan
Şurası.
Marked a location.
hızlıca bir kendi yayınımı açayım. Buraya şunu yazayım.
Adam atlıyor.
Ve
Evet.
sabitleyip tamam.
Önümüze atladı.
Geldim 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 geldim.
Piste de baygın vardı şurada.
Bir kişi daha atladı.
Bu arada arkadaşlar açıklamaya bıraktığım kanal yeni kanalımız. Oradan bizi takip edip destek olabilirsiniz. altı yüz seksen yedi bin takipçimiz var orada. Bilginiz olsun.
Ben senin yayını açamadım ya. Dur açayım bir.
Kanka hiç acelesi yok. Bak keyfine. Neredeler buddy bunlar şimdi?
Derdim Süleyman.
Ben kanka yapıyorum şu an.
Süleyman değil Süleyman abi.
Yo yo rahatına baksın ya. Ha, buldum.
Bir daha çektim buddy oradan. Bu arada like atmayanlar like atmayı
Yok yok.
Marked a location.
unutmasınlar. Chat. Adam burada.
Marked a location.
Geliyor.
Hoş geldin.
Bir bombam var oraya kanka. Deneyeceğim bir sadece. Arkama paraşütle biri indi.
Duydum.
Ya Allah senin bela.
Help!
Lan oğlum Scarlet'i de o kadar vurabilir. Oy.
Don't give up.
Ne?
Lan.
Your teammates can still recall you.
Adam diğer taraftaymış altınızda.
Allah. Kevin ortaya bir parmak attın oğlum, kaldırdın beni.
Ortaya açacağız orta.
Önümde adam var.
Smoklasanıza Murat Kevin'a müsaitseniz eğer.
Kanka burada da var.
Bende hiç yok ya.
Smoke var var.
Ya seni orada kurtardım, ne güzel diğer yeri vurdu ya.
Kanka sana bir şey söyleyeyim, ben var ya tutuldum zannettim bir ara, <laughs> biliyor musun?
Vallahi. Murat abi arka geldi, arka geldi.
Ortadan al.
Help!
Aa,
Gel. Gelme lan. Hiç yok he.
Şu yer değişti.
Dur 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 dur.
Kevin yürü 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 yürü.
Help!
Ya helal, bir daha var. Mermim bitmişti ya.
Kanka ben geriye çıktım ha, daha kaldırmam yok diye.
Burada.
Marked a location.
Reload atıyorum bir.
Aynen aynen, sen kaç.
Biraz direkt oynayacağım.
Ben direkt oynuyorum.
Oyna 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 oyna. Gel kanka bize yardım et.
Help!
Ah be, canları bir.
Murat abi tam burada.
I got supplies.
Helal bekleyin, ben kaldırmayı alıyorum,
Aldınız.
Geldi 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 bakıyor.
rahatta kal.
Helal be sana, sağın gelecek. Geldi merdivende.
Helal be sana ya. Neler yapıyor. Bir daha var. Murat abi gel gel. Lan sen helal lan.
Ben oynuyorum Murat abi kaldırması var zaten.
Oy.
Sus sus.
Şeyin Süleyman'ın.
Parçaladım sesi. Murat abi kit var mı? Kit. Kit botmuş dur. Valla kilini çaldı. <laughs> Kilini çaldı.
<laughs>
Ulan bir vs dört attım burada.
Bu helal lan sana.
Sen var ya. Helal lan Murat. Yapıyorsun ha bu sporu. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Adam adam.
Adamlar en son dışarıya çıkıp bana rushlıyorlardı.
Vallahi. Sana bir şey diyeyim mi? Bir canla yaptı abi de. Yemin ederim.
Kardeşim o sırada kesin kayıtta değildir ha.
Şş, nice. Aynen.
Vallahi değilim.
<laughs>
<laughs>
Vallahi değilim. Yemin ederim değilim ya.
Değil miydin? Aa kim attı lan onu?
O arkada adamlar var.
Ananı çağır çağır.
Anıl burada zaten.
Ne Anıl burada oğlum? Anıl'ı yediler la, dur.
Our vehicle is smoking.
Kaçtım.
<laughs>
Araba yanıyor.
Ölme ölme. Sakın.
Anıl aşağı in çağırayım.
Kanka dur dur, aşağısı üstü yok bunun. Oğlum. Ayık ol.
Kanka oynadılar.
Efendi ol. Adamın canını sıkma.
Oynadılar.
<laughs> Cana
Help!
Canı bir ha, yemin ederim canı bir.
bak.
İkisi de bayılır.
Ya Fatih abi cansın, can can.
Helal. Geldi.
Ha.
Arka geldi. Arka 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 arka.
Marked a location.
Helal be. Murat abi yine bir vs dört mü?
Oğlum ben ne yapıyorum?
Yine bir vs dört mü?
bir vs dört.
Lan bombanıza. Abi ne bomba atıyorlar?
Kanka kayıtta değilim ya. Şaka gibi ya.
Yapma be. Ben de değilim.
Kanka aç kaydı hemen.
Dur açayım. Aynen.
Olmaz.
Elin ısınmışken.
Gitti gitti. Gitti gitti artık.
Dönük kayıt var.
Kardeşim ben o bot taklidine gelmem ya.
Yapabilirsin.
Yani şey olmaz mı? Ee, görüntü yok ama bir vs dört attım solda.
<laughs> Görsel olarak bence herkes inandı yani buna.
Kimse inanmaz.
Vallahi.
İnandık inandık.
Adam öldürme mesajı var ya, onu yayınla sadece.
Ulan ya.
bir vs dört attım harbiden falan.
Bomba.
Murat kaç kişi var orada?
Kanka iyiydi.
Üç kişi var. Dikkat et. Birileri bize bomba atıyor. Dur biz sana geleceğiz. Yani seni koruyacağız.
Sıkıntı yok, ben dışarılarda geziyorum.
Biz şeye doğru oynayalım.
Oo adamların hepsi burada burada.
Okey. Nerede?
Oynayalım. Gel oraya da oynayalım abi.
Ha gördüm.
Marked a location.
Gördüm bak burada.
Marked a location.
Ya oğlum öyle de sıkılmaz ha.
Patlatacağım onu. Kaçma ya.
Hangisi daha önce atarsa.
Abi kaçtı ya. Şaka gibi ya.
Nereye kaçtı kanka o? Önüme mi?
Yok yok şuraya. Yukarı çıktılar.
Marked a location.
Abi yukarıda hepsini patlatırız. Gel sıkıştılar onlar.
Bombam var oraya.
Oğlum çift M G yapıyorum hayatsız gibi ya.
Aşağı atladı biri.
Helal. Helal.
Oğlum ben ne yapıyorum?
Vallahi seni şey yapacaklar. Bildirecekler. Helal.
Help!
Öldü öldü.
Hayırsın kardeş.
Helalsiniz be.
Bizim kardeşlere ateş ediyor.
<laughs>
Beyler ban yersem hakkınızı helal edin.
Bir kişi daha var abi. Bir kişi daha var. Vallahi seni bildirecekler, ben sana diyeyim.
Dur oğlum niye bana yiyorsun ya?
Vallahi silahı.
<laughs>
Hadi, hadi kaç kilim var, kaç kilim var itiraf et söyle.
on yedi.
Ne?
Yok artık tamam Murat, burada da on yedi varsa ben quit atarım
Ya abartma yani.
Abartıyor. O kadar yoktur da
kardeşim.
Bırak kale be.
şey.
Yaşa kardeşim benim be. Çak.
on, on, on iki vardır. Bende bile sekiz var.
Lan.
Aha geldim. Az dayan.
Nerede kanka bu?
Buradan ses geliyordu bak buradan.
Marked a location.
Canı bir.
Oğlum biz adamı niye hayatsız gibi kovalıyoruz ya?
Burada burada. Gel kardeşim. Ya böyle rushlayacaksın işte. <laughs>
Ah yavrum ah. Ben sabah olacaktım var ya.
Adam neye uğradığını şaşıracak.
Ben sabah burada bir oyun görecektim Süleyman.
Ne? Adam.
Gel.
Marked a location.
Vallahi.
Murat arkandayım öyle.
Gel kanka.
Yalnız benim kaldırmam yok abi, biri support gelsin.
Bekle ben.
Gel sen gel.
Ne yapıyorsun Murat?
Kanka botmuş o.
Kanka burada şey var. Tamam vur gel. Bak burada. Mike.
Marked a location.
Ben de bu adam sandım lan.
<coughs>
Oğlum bu niye yere yatıyor? Kalk yerden. Manyak.
<laughs> Abi ortayı yedik mi?
Oo, ben
Kalk yerine yat.
I got supplies.
çift M G aldım. Sana bir, bir kaçışım var o çift M G'de.
Vay. <laughs> Ben ne diyorum, neredesin?
Birden bak şarjörü bile değiştirmedi yani öyle birkaç.
Adamlar bana sıkıyor.
Tabii canım.
a- Adam kaçıyor. Ama abi
Ne yapayım oğlum?
<laughs>
kaçıyor yani.
Oturup adamlarla muhabbet mi edeyim?
Ya ne yapacaksın? Canı yok adamın.
<laughs>
Taşınmışım gelmişim buraya iki kere üst üste.
Aa, bir şey diyeyim mi?
Vallahi.
İyi kill var ha. İyi parçalar.
Gelsene.
Akar benden ya on iki tane.
on iki mi?
Ya az ya.
Oo, bayağı var.
Şaka da şaka on tane.
Bir şey diyeyim mi? Tamam bizde bayağı şu an kill var ha. Hadi kill rekoru belki yaparız. Bence direkt oynayalım.
Haydi devam.
Vallahi. Kanka gel. Seni alayım. Yoksa sen de şey.
Vallahi yok kanki ya.
İneyim. İnmiyor iki saat.
Alana bak.
Heh.
Kişi sayısına bak.
Lan oğlum yavaş düşüyordum yere be.
Hem de şey alırsın. <laughs>
<laughs> Yavaş gaza bas be kardeşim.
Bu, bunu ne güzel yapmışlar ya. Tam düşecekmiş gibi. Abi bir şey değil mi? Bir markette yapalım. Valla bende yelek hiçbir şey yok. Bir mermiye düşeriz.
otuz lira para atarım.
Ben de üç para alabilirim sadece. beş, sekiz para olur.
Vallahi moruk on üç para da benden çalışır, ben size söyleyeyim.
<laughs> Sen zaten fullsün, yedin her yeri.
O zaman Katkaya gel.
Tamam gidelim.
Ben fakirim.
Katkaya gel.
<laughs>
O yüzden on üç para çalışıyor. <laughs>
Eyvallah.
Şaka lan şaka. On, on, on iki tane kilim var ya, fazla yok.
Vallahi yeter. Fazla bile.
E tamam.
on iki mi? Bende de dokuz.
on, on bende, on iki, yirmi iki, otuz bir.
Oo. dokuz bende.
dört bende.
Kevin otuz beş,
dört.
otuz beş. Çok iyi.
tamam.
Güzel. Bunu kırk kırk beş yaparız.
Abi bir şey diyeyim mi? Hemen rush, hemen rush. Alırız bak. Ciddi söylüyorum.
Dayıcan, oğlum bir de bir şey söyleyeceğim. Bu alana çok az kişi kalmış ha.
Aynen ya, baksana. Biz temizledik ki hepsini. <laughs> Adamların.
otuz beş kill bizden çıktı zaten.
Aynen.
Attım otuz yedide. Kevin inmesen biz gidelim.
Al Süleyman, bıraktım öyle abicim.
Eyvallah. Şimdi kaskeliğimizi fullleyelim. Bir de şunu aldık mı?
Kastı.
Ah Allah'ım, şeytan diyor ki
Tamam.
Aynen Kevin fazla.
bas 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 git.
Bas bas da geliyoruz arkandan.
Fazla ne?
Dur dur şu
Hadi
iki iki
an.
gidelim.
oynayacağız.
Oha otuz.
Kevin şurayı hatırlıyor musun Kevin?
Gel Çocuklu gidelim ya.
Marked a location.
Evet. <laughs>
Senin yüzünden öldüğümüz yer.
Benim yüzümden.
<laughs>
Evet, senin yüzünden.
B sıfır dedi.
Abi o maç da çok iyiydi ya.
Abi adam bak adamlar burada beni darlıyor.
Marked a location.
Sus, yeleğim, yeleğim yok deyip durumu gidiyorsun.
Size nasıl geleyim abi?
Beni delilendirme.
Ama o drop da alınmaz Kevin harbiden.
Abi aa bak adamlar beni darlarken
Alamayacak.
Kalmış kalmış altı kişi.
yeleğim.
Kevin hala yelek arıyor.
Aynen. Ya küçücük alan.
Hay yeleğim bir paramparça hani bir mermiye düşeceğim.
Araç.
Tepede araba var. Hospital
Araç.
Marked a location.
tepe.
Marked a
Dur
Aldınız
location.
Kevin
onu.
Kanka ona bir oynadın.
sen de.
Oynadın oynadın onu oynadın.
Kevin biraz turbo yapacağım.
<laughs>
Orada duracak.
Olur kanka, oraya da oynarız.
Durmasa ben alırım.
Kevin durdu burada.
Durdu mu? Tam biz çatıya oynayacağız. Bak abi.
Biraz vurdum.
Geldi kanka.
Baygın.
Oğlum adam yemin ediyorum tövbe etti bak, ben size söyleyeyim.
Aşağıda gel. Merdivende.
<laughs> Aşağıda bir yerde. Helal.
Sen e, biraz
Harbiden adam var ya. Bir şey diyeyim mi? Oyunu silmemişse iyi adam. Aa, A V M var kanka. Gel.
Oo, bir dakika.
Gel gel.
M G'lerden birini saldım.
Bunda şey de var. Şunu da alalım. Şu şeyi alayım ben ya, dur. Valla M G biri alsın ya, ben almayacağım.
Bunlardan birini çekerim.
Şu taliye nerede adamlar var? Moda gitmişler mi?
Kevin gel Kevin.
Geldim abi.
Bugün yardırıyoruz gel.
Oğlum ben bir saattir sekiz x'i nereye takmaya çalışıyorum biliyor musun?
Evet.
M G'ye.
<laughs>
Lan ya. <laughs> Tabii çift M G biraz kafa karıştırıyor.
Gel.
Biri A- A M R gibi gözüküyor.
Tabii canım, iyice var ya, kafa deli oldu ya. Bu arada arkadaşlar büyük ihtimal bu oyun YouTube'a yükleyeceğiz. Yükleyeceğimiz bir oyun olacak yani. Gayet tatlı ve eğlenceli geçti. Şimdiden buraya kadar izleyen herkesten güzel bir like, güzel bir yorum bekliyoruz. Bilginiz olsun. İnşallah win alırız oyun sonunda, bakalım.
Evet, güzel kayıt. İnşallah alırız ya bu gidişle. Biraz çok hızlı oynuyoruz ama oynamamız lazım.
İyidir iyi, hızlı iyidir ya.
<clears throat> Aynen.
Ama alan büyük, adam az kaldı. Keşke şu alana var ya böyle killerimiz iyi on numara. Bir de böyle kırk kişi kalacaktı.
Var ya.
Niye kırk? Seni kırkta durduran ne oldu?
Çok iyi derdi.
<laughs>
Yok yok. Kili değil adam.
<laughs>
Sayısı.
Bir tık daha yükseltseydi.
Say ya elli olsun altmış olsun.
elli kalsaydı bak, elli, elli kalsaydı idealdi bak.
<laughs>
Aynen on numara valla. Çok iyi olurdu. Bak bitiyor ya. Bak şu.
Murat var ya fazla bak fazla kill almak için bak yam yama bak görüyorsun değil mi?
Marked a location.
Aynen aynen.
Durmuyor durmuyor hiç.
O dropta almışlardır o drop'u. Ben şuradan geçeceğim.
Almış.
Ben drop'a bakmıyorum.
Kevin.
Almışlar mı?
Bak yok yok alıyor Kevin.
Kasıyor burası bak.
Al, almışlar M K var.
Burası kasıyor.
O soldaki buggy benim kanka zaten.
Kesin vardır adam burada. Tamam. Kastı da bir geçelim yanından bakalım. Yok kimse yok ama yakınlarda var bir şeyler. Oo efsane kasıyor.
Hmm, iki kişiyiz. İkimiz burası.
Var var.
Ha.
İlerlerde bir yerlerde var. A- araç mı gördüm? Yok pardon.
Yok yok.
Şu önümüzdeki ev olabilir mi maviler?
Yazar gibi ya orası.
Valla. Bir de A V M vuruyorsun böyle.
Üf.
Hadi be. Adamlar nerede? Görüş yok.
Kevin süpürgen var değil mi?
Kanka kimse yok ha.
Ne var?
Bir var abi. Vurayım sana hemen.
Yo bir dakika. Ha tamam gördüm.
Beyler önümüzde adam var gelin.
Aa kastı.
Önümüz
Kastı
Gelin gelin dört.
araç.
kastı.
Nerede tepe önünüzde?
Tam
Marked a
Aa
Kanka bak bak burada burada.
vehicle.
gördüm gördüm gördüm.
Vur abi Vur abi.
Marked a location.
Yan gidiyorum biraz.
Gösterirse eğer.
Kevin
Ay gitmedi
Hadi be.
süpürgeni sen bekle.
lan.
Şeyi yaptım.
Oynadın ona.
Marked a location.
Şey tutsana.
Alta alta alta. Çok iyi.
Kanka bir reload'dayım.
Kanka bomba atabilir. Ben çıkıyorum buraya. Kitleyim. Altında biri.
Bombaya gireceğim. Altındaki baygın değil mi?
Yok yok değil değil.
O zaman ona bir baygın bombası atıyorum.
O bombaya da düşmedi mi?
Geldi çıktı.
Bu arkası.
Murat beni bir supportlasana.
Supportum. Aa bomba.
Aa vuramadım mı?
<laughs> Bombaya gitti ya.
Oğlum. Sana bir şey A V M vurdum
Aynen.
Lan.
zannettim onu biliyor musun?
Kayven çok iyi bombaya attı.
Kilimi çaldı.
<laughs> Zamanlama.
Aynen.
Ke Kevin, Kevin var ya.
Vallahi kilimi çaldı söyle.
Hmm.
Ay. <laughs>
<laughs> Vuruşluk şey gitti. Şey video gitti.
Güzel güzel. Kaç kişi vurduk biz burada? Kasıyor.
Murat bugün on beş yapacak ya, belli ya.
Böyle burayı iyi şu an ya.
Abi burada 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 baksana kanka, bak şurada.
Nerede buddy?
Marked a location.
Vurursun bak orada. Sola gidiyordu. Bak orada. Heh, ağacın tam orada. Bak bize doğru. Sırtı dönüyor. Çok iyi.
Şu mu?
Aynen o.
Ha video içinde işte.
Beyler arka araba geliyor.
Oo kastı.
Marked a location.
Tara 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 tara.
Tara abi, patlatır tara.
Their vehicle is smoking.
Oha. Bayıldılar ha. Gel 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 gel.
Ya Kevin'in şu yalan
Bas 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 bas.
Gel ben.
vuruşları beni var ya bitiriyor ha.
Vallahi billahi. <laughs> Adam orada gördüm. Oha buna sıkıyor. Oy. Helal.
Helal.
Bu kardeş bir daha sıkamaz baba.
Adam bana havada çok iyi sıktı bu arada.
Yani hiç olan kardeşim hakkını yiyemem.
Hadi beyler dört kişi bir v dört hadi. Haydi bakayım. Bu en son buraya
Vallahi.
Marked a location.
bakıyordu ya kanka benim vurduğum. Büyük ihtimal oradalar, biliyor musun onlar?
Bence de.
Ben öyle düşünüyorum.
Gidelim abi.
Çünkü o adam birine support alıyordu kendisini.
Aynen. Aynen aynen. Birilerine bakıyordu. Dört kişi kaldı.
O dört kişinin hadi ikisi karşıda olsa.
Bu alan ya. Bence öyle bir şeydir. Takım olsaydı şimdiye kadar kokuları çıkardı diyorum. Bilmiyorum.
Yani adam şuraya
Kasıyor.
Marked a location.
support alıyordu.
Kasıyor kasıyor. Evet evet.
Aynen öyle.
Bence kaldırma olabilir. Bir kaldırmaya tur atalım abi.
Yok var mı abi?
Ne var mı?
Geliyorum geliyorum.
Bas.
Gelen mi var dedi.
Anlamadım ki. Aa
Araç.
Araç.
adam var lan oğlum önümüzde. Bas onu Kevin.
Marked a location.
Aa vurdum.
Helal.
La. Eğimim dönmedi helal.
Oğlum haydi lan. Kanka azalttığını görseydim vallahi salardım ha.
Ben o aracı bizden biri zannettim bu arada, bir şey değil mi?
Murat abi sen neredesin?
Murat oynasana Murat'a bak ölecek orada bak.
Yok lan adam yok, ben sıkıyorum, sprey atıyor.
Kanka sen şu yalanlarını
Aa geliyor geliyor biri geliyor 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 geliyor.
Watch out!
bıraksana bir.
Watch out! Watch out!
<laughs>
Oyna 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 oyna.
Marked a location.
İki araba.
Tamam sen oyna. Ya oğlum nasıl?
Nerede?
Turbola yavrum. Kanka senin oraya doğru geliyorlar.
Bir de bir yerde.
Dönüyorlar.
Gördüm.
Kaldırması vardı bu adamın.
Helalim lan. Lan mermim yok.
İleride mi diğeri? Diğeri ileride mi sıktı?
Ha ileride ileride önümüzde.
Aynen diğeri ilerideydi.
Burada gördüm. Kanka al. Bak sonucu orada. Ağaçta. Alırsın sen. Ağaç şu.
Marked a location.
Hangi ağaçta?
Baitlemeye giriyorum ben.
Help!
Aa vuramadım lan, ne alaka?
Hayır.
Kalkıyorum kalkıyorum. Canını az bırakırsanız aldım.
Tamam. Tut tut tut. Tamam.
Yok kalkıyorum kanka hemen.
Bir iki tane vurdum. Vurdum vurdum. Bir iki tane vurdum. Kitini bas.
Yalandan baitlemeye giriyorum ben ona.
Tamam tamam. Basıyorum ben kiti. Son iki saniye beyler. iki üç bir.
Bir tane daha vurdum. Tamam.
Oynuyorum.
Bir tane daha vurdum.
Help!
Ben kendimi feda ettim. Direkt burada.
Marked a location.
Çek çek.
E oğlum göster artık.
Bomba atıp çıkartacağım bak.
Bekle.
Çıkartacağım. Bomba attım. Adam oradan çıkması lazım. Bomba ölme lan. Bomba atacak.
Help!
Atsın kanka, vursana şunu, vur vur Allah aşkına vur şunu ya.
Marked a location.
Uyuz oldum ya.
Helal.
<laughs> Arkadaşlar ilk oyun ilk kill, şey, ilk win.
We are number one.
İlk kill ne alaka tövbeler olsun.
We're the best.
Bir haber bekliyorum onu.
Artı kırk altı. Gelsin like'lar, gelsin helaller. Hadi bak.
Kilimiz var.
Abi killleri saymak istiyorum bu arada. Ben on üç, yirmi yedi, on üç daha kırk.
Maşallah.
kırk sekiz kill. Nice.
Oo.